Seninle dargın olmayı sevmiyorum.
Ben de.
Bana kızdın mı?
Madem seni bu kadar rahatsız ediyor,
Ona güvenmiyorum Kemal. Hem de hiçbir şey için.
artık bu mevzuyu kapatalım. Onunla ilgili hiçbir şey konuşmayalım.
Peki. Dün Paşazade'yi gördüm. Yarın akşam büyük kulübe gitmemiz lazım.
Neden?
Eski bir dostumuz. Demokrat Parti'den istifa etmiş, Adana'ya geri dönüyor.
Kim?
Orhan. Mektepten sınıf arkadaşımdı. Adana'da büyük bir kağıt fabrikası var. Sen de gelirsin, tanışırsın. Hem madem Adana'ya geri dönüyor, yarın öbür gün sana bir yardım dokunur.
Senin arkadaşın benim için de değerli. Fakat ben büyük kulübe...
Artık benim kocamsın, elbette gireceksin. Lütfen Kemal. Neriman Paşazade, Orhan. Hepsi de samimi insanlar. Rahatsız olacağım bir ortam yok ki.
Neyse. Hele akşam Zaloğlu'na kızı bir isteyelim de yarına düşünürüz.
Peki.
Üstad, bakıyorum hasretlenmişsin buralara.
Hem de nasıl? Doğduğum, büyüdüğüm memleket.
Adana da seni çok özlemiş. Kaç yıl oldu değil mi?
on yedi.
Vay, mektep, iş, politika, dile kolay. on yedi sene. Partide vaziyet bu kadar vahim miydi?
Bu politika üslubu bana göre değil. Birini yol arkadaşı sayıyorsun, sonra dönüp arkana bir bakıyorsun ki yoldan çıkmış. Yoruldum Paşazade.
Orhan aynı Orhan desene. Yalana, riyaya hiç tahammülü yok.
İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur paşa.
Biliyor musun Zekai'yi kaybettik.
Biliyorum, kardeşim söyledi. Beni sarsan onun ölümü değil. Muzaffer'i öldürmek için onun azmettirmiş olması.
Hepimiz çok şaşkınız.
Ben hiç şaşırmadım. Ondan oldum olası her şeyi bekledim.
Eşine yazık.
Maalesef. Neriman büyük bir hüsran yaşıyor. Seher nasıl? Nazlı nasıl?
Nazlı Paris'te. Fransız dili ve edebiyatı okuyor dedesinin yanında. Hayatından pek memnun canım kızım.
Gurur duydum.
Seher İstanbul'da. Köy enstitülerinde meslek edindirme mücadelesi veriyor. Henüz o durumun da ne olacağı belli değil ya. Değişik köylerden yüzden fazla öğrencisi var. <laughs>
Muhteşem bir karın var Orhan. Onu tanıdım tanıyalı kendini hep başkalarına bir şey vermeye adadı.
Öyledir Seher. Adana'ya döneceğimize pek memnun değil. Mesleğine, oradaki öğrencilerine çok bağlı. Önce ben burada bir düzen kuracağım. Fabrikanın başına geçeceğim. Evi de bir hale yola sokmak lazım. O burada bir köy enstitüsüyle konuşup daha sonra da gelecek.
E gelsin tabii. Güzel Adana'mızın onun gibi idealist bir baş öğretmene ihtiyacı var. <laughs>
Yaz geldi, tiril tiril bir şeyler dikelim.
Haklısınız. İki can taşırken daha fazla sıcak basıyordur. Fransa'dan getirttim. İstediğinizi seçersiniz, ona göre dikeriz.
Hepsi birbirinden harikulade.
Saf ipek.
Hepsinden istiyorum madam. Anneme de dükkandan hazır bir şeyler getirirseniz.
Avec plaisir, madame. D'accord. Yarın siz de büyük kulübe geliyor musunuz?
Ne vardı büyük kulüpte?
Muzaffer Bey'in de eski bir ahbabı olan Orhan Bey Adana'ya dönüyor. Paşazade onun için bir hoş geldin yemeği verecek.
Öyle mi?
Hı hı.
Paşazade geleceğinden söz etmişti ama yemekten bahsetmedi.
E, belki Zekai Bey'in cenazesi, belki başka şeyler unutturmuştur. Muhakkak gelmelisiniz. Orhan Topurcu çok kıymetli, sizin mutlaka tanımanız gereken bir insan. Eski cemiyetimizden. Muzaffer Bey de kendisini çok sever ve sayardı.
Başka kimler davetli?
Ee, Paşazade Halide Hanım ve eşini de çağırmış. Abi de morali yerine gelirse Neriman Hanım gelecek.
Hı. Neden davet almadığım şimdi anlaşıldı. Neriman ve Halide ile bu aralar münasebetim pek iyi değil.
Ama belki annemle bir akşam yemeğine gelir, uzaktan kendisine bir merhaba, hoş geldiniz deriz.
Bon.
Güllü.
Serap.
Serap Hanım. Zaloğlu'yla sözüm var. Eğer kısmet olur da nikahlanırsa haklarının yanındayım bilesin.
Saadetler Pakize.
Bu işin altından nasıl kalkacağım?
Serap bile her şeyi öğrendiğine göre senin yapmaman için hiçbir neden yok. O kadar iktisat eğitimi aldın. Bilhassa böyle bir vaziyette bu fabrikanın başına senin ilminde bir insan gerek.
Umarım Paşazade. Umarım fabrikada sükunet içinde her şeyi olması gerektiği gibi götürebiliriz. Her konudaki desteğin ve yardımların için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Tüm kalbimle inanıyorum. Bu tatsızlıkların yaşanmasını hiçbirimiz istemezdik. Merhaba Serap.
Aa Paşazade, burada mıydın?
Neriman'la gelmiştik. Zekai'nin odasında.
Öyle mi?
İşlerle alakalı tedirgin olduğu şeyler var. Danışacağı birkaç husus varmış. Ama malum. Sana da soramıyor.
Hmm, anlıyorum. Sen de yardım ettin.
Duygularını anlıyorum. Fakat aslen Neriman'ın da Zekai'ye çok öfkeli olduğunu bilmelisin.
Biz Neriman'la konuştuk Paşazade. Bu hususta aramıza girmezsen çok memnun olurum.
Pekala. Elbette aranızda olmak benim vazifem değil. Kolay gelsin Serap.
Mersi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.